Tabii genel geçer kural budur ama işte dediğimiz gibi çok farklı bir iklimden bahsediyoruz. Neyin suç olduğunu dahi artık bilmiyoruz. Yani çünkü kanunlara göre bir suç anlayışı yok artık, kişilere göre var. İstiyorum işte Salim Şen'in konuşmalarını beğenmedim deyip bir şekilde bir ceza biçebiliyor. Örnek olarak veriyorum.
Kulağınıza mı geldi?
<laughs> Biliyordum böyle bir şey çıkacağını. Hayır, örnek verdim. Kesinlikle. Şimdi hukuksuzluk dediğimiz gibi her zaman zaten konuştuğumuz bir konu ama şu yaşadığımız son olay ciddi anlamda basının üzerinde nasıl bir baskı olduğunu gösteriyor. Yani Barış, Kürşat, Suat her kim varsa işin içinde, o organizasyonun içerisinde insanlar mesleğini yapmışlar. Vazifesi, görevi neyse onu yapıyorlar. Fakat bu bir suç olarak gösterilip işte Suat Toktaş'ı içeri alabiliyorlar.
Şimdi mesleğinizi vesaire ne yaptığınız önemli değil. Nerede nasıl konumlandığınız önemli. Suat Toktaş'ı yıllardır tanırım. Halk TV'de çok uzun yıllar birlikte çalıştığımız, son derece namuslu, beyefendi, yani meslek ahlakına, etiğine sonuna kadar bağlı, tanıdığım en düzgün insanlardan birisidir.
Kesinlikle. Çok tecrübeli aynı zamanda.
Yani şimdi Suat Toktaş'ı bile o mevcut konumundan dolayı, yaptığından dolayı cezaevine yollayan, cezaevine gönderen, bunun içinde hukuku bir araç, bir sopa gibi kullanan bu sistem, bu rejim, ya öncelikle bizim odaklanmamız gereken yer. Hukuk, hukuk, hukuk. Ne hukuku kardeşim ya? Hangi hukuk ya? Hangi hukuk ya? Bıkmadık mı daha ya? Daha bıkmadık mı hangi kanunun hangi maddesine aykırı olduğuna, anayasanın neresinin buna uygun düşmediğine, yapılanların hukuksuz olduğunu söylemeye daha bıkmadık mı? Hukuk yok. Ya bunu bir kabullenelim. Bu düzende, bu rejimde hukuk, anayasa, yasa yok. Olmayan bir şey ihlal edilemez. Yeniden inşa edilmiş bir düzen var, bir düzen. Ya bıktık artık. Bu olmaz. Bu şuna aykırı, bu hukuksuz, bunun meşruiyeti yok demekten, biz bu tespitleri yapmaktan usandık, bıktık. Karşımızda sayın seyirciler, hepinizin, hepimizin iliklerimize kadar, hücrelerimize kadar hissettiğimiz otoriter, gitgide totaliter bir duruma evrilen bir yapı, bir rejim, bir yönetim var. Bu yönetim anlayışı 17 Nisan 2016'da Sahte oyları geçerli kabul ederek anayasaya, hukuka, bütün evrensel kaidelere aykırı bir referandum ile kabul edilmiş, yani hukuki anayasal meşruiyeti olmayan, yoklukla malul bir iktidar anlayışını bu ülkeye dayatmıştır. O günden itibaren geçmiş olsun. 2017'den bu yana adım adım inşa edilen, gitgide konsolide edilen ve birkaç alanı kalmış alanı da temizleyerek iyice yerleştirilmeye çalışılan bir uygulamanın bunlar birer parçaları. Ya böyle bir şey olabilir mi? Karşımızdaki diyor ki, bakın şunu görmemiz lazım. Analiz yaparken efendim olması gereken üzerinden analiz yaparak varabileceğimiz artık hiçbir yer yok. Bize şunu söylüyor. Diyor ki ben artık AKP değilim. Ben Cumhur İttifakı değilim. Ben iktidar değilim.
Devletim.
Ben devletim diyor, devletim. Ve diyor devletin her şeyini, yani yasamasını, yürütmesini, kurumlarını, bütün organlarını, anayasa zaten yok diyor, onu saymıyorum, kabul etmiyorum diyor. Dolayısıyla ihlal ettiğini de kabul etmiyor. Çünkü zaten fiilen yürürlükten kaldırmış. Bu güçlerin hepsi benim üzerimde toplanmıştır. Milli irade denilen şey benim irademdir. Benim irademe karşı çıkan her şey, herkes, her muhalif eylem, her söylem devlete karşı söylenmiş, devlete karşı alınmış bir pozisyondur.
Evet.
Dolayısıyla birer terör suçudur diyor.
Evet.
Bu de facto bu ülkeye dayatılmış durumda. İster kabul edelim, ister etmeyelim. Ya son 2 ay Burçin Atılgan. Yani hakikaten şimdi biraz önce söylediğiniz şeyi dikkate alarak böyle kelimelerimi de seçerek kullanıyorum. Kullanmak durumunda hissediyoruz artık kendimizi. Ya son 2 ayı bir şöyle gözümüzün önünden film şeridi gibi geçirsek gerçeği anlayacağız. Ne olmuş? Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer, Ekrem İmamoğlu'nun da deşifre ettiği bir bilirkişi raporu ile, ki gerçeklere uygun olmayan atanmış bir bilirkişi raporu ile apar topar tutuklanarak seçilmiş bir belediye başkanı görevinden alınıp tutuklanıp yerine kayyım atandı. Daha onun şeyi kurumadan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolları Başkanı Cem Aydın yine sabaha karşı evi işte o sayısız polisle efendim gidilerek Neredeyse gözaltına benzer bir işlemle adli kontrole kadar giden bir yargı sürecine maruz kaldı. Hemen arkasından bunun için bir demeç veren Ekrem İmamoğlu hakkında efendim işte başsavcıyı terör örgütlerine hedef göstermekten soruşturma açıldı. Yarın ifade verecek. Ondan hemen önce Bağımsız Türkiye Partisi Başkanı Hüseyin Baş gözaltına alındı, ifadesi alındı, adli kontrol tedbiri ile serbest bırakıldı. Ha ne oluyor derken Beşiktaş Belediye Başkanı benzer bir aynı bilirkişi beyanı raporu ile tutuklandı.
Rıza Akpolat, o da tut.
Sonra ya birkaç gün geçti, bunlar 2 ay doluyor. Ümit Özdağ Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlaması ile Antalya'daki bir konuşmasından dolayı apar topar Ankara'da gözaltına alındı. Bir gün sonra bambaşka bir soruşturma dosyası gündeme getirilerek tutuklandı. Bu sırada efendim işte menajer Ayşe Barım, vay sen sanatçılar üzerinden tekel kurdun, kartele gidiyor, bu rekabet hukukuna aykırı diye tekrar bir gözaltı işlemi, sonra bir karıştırılarak Gezi'yle bağlantı, efendim sen hükümeti devirmeye, teşebbüse yardım ettin diye o da tutuklandı.
Sonra daha beter oldu.
Sonra Ekrem İmamoğlu bir bilirkişi açıklaması yaptı. O açıklamasından bir soruşturma daha başlatıldı. Yarın ifade verecek. Sonra efendim tam bunu konuşurken 2 gün sonra işte Barış Pehlivan, Seda Selek, Serhan Asker, Suat Toktaş, Kürşat Oğuz bu efendim bilirkişiyle yapılan görüşme kayda alınıp yayınlandı diye gözaltına alındı.
Ve içeriğinde de bir şey yok yani.
Hiçbir şey yok. Suat Toktaş tutuklandı. Bu arada 70 yaşında bir kadıncağız sokak röportajında verdiği beyandan dolayı Cumhurbaşkanı hakaretten tutuklandı.
Ya.
Sevgili seyirciler, 10 belediye başkanlığına kayyum atandı. Cumhurbaşkanlığına hakaretten dolayı işte soruşturmaların sayısı 150 bine ulaştı. Ne oluyoruz ya? Ne oluyoruz? Şu 2 aylık bilançoya bakın ya. Bu ülkede savaş mı var? İç savaş mı var? Darbe mi var? Ne oluyoruz yani?
Zaten biraz da darbe dönemine de benzemiyor mu hani bu tarz girişimler?
Ne oluyoruz kardeşim? Şimdi bakın bunları bir arada düşündüğünüzde bunların her birinde onlarca, yüzlerce hukuka aykırılık, yasalara, anayasaya temelden aykırılık ve gayrimeşruluk bulabilirsiniz. Sabahlara kadar da bunu anlatabiliriz. Akademik bunun çözümlemelerini de yapabiliriz. Ama o değil görünen. Görünen o değil. Adım adım inşa edilen tek adam otoriter yapısı totaliter bir rejime doğru evriliyor. Ve bunun önündeki bütün engeller düşman hukuku uygulanarak, yani meri hukuk tamamen dışlanarak İnşa ediliyor.
Evet.
Herkes hedeftir.
Evet.
Herkes potansiyel olarak bu yargının önünde bir hedef, enterne edilmesi gereken bir şahsiyet. Yani iktidarın önünün açılması için bir saha temizliğinden ibarettir. Şimdi bunu görmeden, bunu efendim değerlendirmeden varılabilecek bir yer yok. Biz artık şunu ben kişisel olarak kendim her ne kadar hukukçu kimliğiyle buradaysam da hukuken artık analiz yapmayı terk edeli biliyorsunuz bayağı oldu.
Tabii.
Bayağı oldu. Çünkü iktidar bunu istiyor bizden. Ya bunu istiyor. Ya ben buraya oturayım. Efendim işte kişisel bilgileri ya da özel görüşme, kişiler arasındaki bu görüşmeyi gizlice kaydetmek suçu nedir, ne değildir, burada niye yok, onun unsurları var mı, yok mu? Efendim yasanın şurasına mı aykırı? Ya karşımdaki yasa tanımıyor ki ben ona yasayı hatırlatayım. Ve bunu benim yüzüme baka baka deklare ediyor. Diyor ki anayasayı uygulamıyorum kardeşim diyor. Anayasa Mahkemesi diyor. O bile diyor benim aleyhimde karar verdiğinde Kandil'le bağlantılı bir terörist yuvası olarak ilan ederim diyor. Çünkü ona karşı karar vermek demek başta söylediğim gibi devlete karşı işlenmiş bir suç kapsamına sokuluyor.
Şu anda tam olarak öyle.
Ya bugün 30 Ocak değil mi?
Evet.
30 Ocak 2025. Ne manidar bugün bir şeyin yıl dönümü biliyor musunuz?
33.
Neyin yıl dönümü? Belki Zeynel Bey hatırlar. 30 Ocak 2024 Can Atalay'ın hakkındaki mahkumiyet kararının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hükmün okunarak milletvekilliğinin düşürüldüğü gün. Bugün birinci yıl dönümü. Can Atalay Anayasa Mahkemesi kararına rağmen o karar hiçe sayılarak üstelik bir yargı darbesi ile Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi'ne karşı yaptığı bir yargısal darbe ile anayasal hakları hem onun hem onu seçenlerin anayasal hakları ihlal edilerek, ilga edilerek milletvekilliğinin düşürüldüğü, o anlamda hukuksuz bir şekilde esir tutulduğu birinci yıl dönümü bugün.
Evet. Böyle de bir özelliği var bugün.
Yani Suat Toktaş olayı konuşacağız tabii, ayrıntılandıracağız ama bunun ne ilk ne son halkası. Mücadele etmemiz gereken yer birer birer bu eylemler, birer birer bu davaların özeli değil. Bütün bu davaları ortaya koyan, bunları sistemli, bilinçli, iradi bir şekilde uygulamaya koyan bu rejim ve sistemle hesaplaşmak.
Evet.
Okları ona yönlendirmek, onu değiştirmek, onu bu hukuksuzluğu ortadan kaldırmak için geniş bir harekat planını, hukuksal çerçevedeki o eylem planını oluşturmak ve bunu konuşmak.
Evet.
Yoksa gerisi, ya bunu samimiyetle söylüyorum, zaman kaybı.
Şimdi <clears throat> çok özür dilerim. Erdoğan bir de bunun üzerine İmamoğlu'nun Akın Gürlek'le alakalı meselesinden dolayı yine hedef aldı ve dedi ki